Sağ kanat transferi için düğmeye basan Beşiktaş, Çek yıldız Vaclav Cerny'de ısrarını sürdürüyor. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in kadroda görmek istediği isimler arasında yer alan tecrübeli oyuncu, siyah beyazlılara yeşil ışık yaktı. Bonservisi Bundesliga ekibi Wolfsburg'da bulunan yirmi yedi yaşındaki futbolcu için Beşiktaş, finansal kaynak yaratma çalışmalarına başladı. Yönetim, oyuncu satışından elde edilecek geliri bu transferde kullanmayı planlıyor. Alman kulübü, Cerny için sekiz milyon euro talep ederken, siyah beyazlılar bu rakamı takımdan ayrılacak isimlerin satış bedelleriyle karşılamayı hedefliyor. Geçtiğimiz sezonu İskoç devi Rangers'ta kiralık olarak geçiren Cerny, sergilediği performansla dikkat çekti. elli iki resmi karşılaşmada on sekiz gol ve dokuz asist üreterek hücum hattına önemli katkı sağlayan Çek Yıldız, hem bitiriciliği hem de oyun görüşüyle öne çıktı. Solskjaer'in oyun planında önemli bir rol üstlenmesi beklenen Cerny, hızlı kanat koşuları, şut tehditleri ve hücum presiyle takıma enerji katabilecek bir profil çiziyor. Haber gönderdi, Beşiktaş yönetimi, transferin önündeki tek engel olan bonservis bedeli konusunda Wolfsburg'la pazarlıklarını sürdürüyor. Oyuncunun, "Türkiye'ye hazırım" sözleri, camiada heyecan yaratırken, taraftarlar da sosyal medyada transferin kısa sürede açıklanmasını bekliyor. Yönetim, hem Cerny hem de diğer hedefler için girişimlerini hızlandırırken, yeni sezon öncesi kadroya kaliteli bir takviye yapılması konusunda kararlı görünüyor. Siyah beyazlıların önümüzdeki günlerde yapacağı futbolcu satışlarının ardından Cerny transferinde somut adımların atılması bekleniyor. Beşiktaş, kanat hattını güçlendirerek hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında iddialı bir kadro kurmayı amaçlıyor. Can Keleş'le yol ayrımı, Beşiktaş'ta kadroda düşünülmeyen isimler arasında yer alan Can Keleş'in de ayrılığı gündemde. iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunu Kasımpaşa'da kiralık olarak geçiren yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu için Kocaelispor devreye girdi. Kocaeli ekibinin, sezon sonuna kadar kiralık transfer için görüşmeleri hızlandırdığı belirtiliyor. iki virgül yetmiş beş milyon euro bedelle Karagümrük'ten Beşiktaş'a katılan Keleş, beklentileri karşılayamayınca Kasımpaşa'ya kiralanmıştı.